Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle yapı kapışması oynuyoruz. Ve arkada kardeşim var. Bir
Lan.
Oğlum sen Nur'a dönüşmüşsün.
İyi olamıyor.
Ben Steve. I am Steve.
Bekle bir.
Ne yapıyorsun? Aha arkada koyun var.
Lan nerede?
Adım. Ve arkadaşlar şu an Yapı kapışması oynuyoruz.
Yapı kapışması.
Ve kardeş kim çekecek?
Sen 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 sen.
Hayır, ilk önce sen çek.
Tamam.
Sen küçüksün.
Bismillah. Bayrak.
Bayrak var mı? Bayrak.
Evet. Bayrak.
Yeneceğim ben şimdi. Hadi başlayalım.
Ben bu lan nerede lan?
Oğlum bu taraf senin olsun.
Bu taraf benim.
Evet, o taraf senin olsun.
Hadi Tö yürü lan.
Sen yürü lan.
Kendi işine.
Dur ben gündüz yapayım şöyle. Oğlum, gündüz. Evet. Şimdi arkadaşlar tabii ki de biliyorsunuz. Şu an yanında olduğu için söylersem yani duyacak bizi.
Oo. Söylemeyin
Ne oldu?
Konuşamadım ya.
O nasıl konuşma? Ve arkadaşlar biliyorsunuz hangi bayrağı yapacağımı. <clears throat> Milli bayrağımızı yapacağız.
Böyle değil, böyle değil, böyle değil, böyle değil.
Milli ne demek sen biliyor musun ya?
Biliyorum.
Ne demek?
Ya ben çocuğum ya. Öyle
Daha milli demeyi bilmiyor.
Evet. Ben
Neyse arkadaşlar geçelim.
Sigma.
Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar şu an kardeşimi trolleyeceğim. Şu an gitti. Birazdan dönecek. Trolleyeceğim onu, trolleyeceğim. Aha Geldi geldi geldi.
Evet abi. Evet abi iyi misin?
Neymiş ya? Oğlum bakma benim.
Bakmıyorum ya. Sen bakıyorsun ya.
Oğlum inşallah bok gibi olmamıştır ya.
Şerefsiz.
Ne diye?
Şerefsiz. Hiç hiç.
Ne dedin ya? Milli bayrağımız yok mu burada ya? Benim bok gibi oldu. Neyse yeniden yapayım.
Oo, derinde bok gibi olacak.
Şöyle olsun. Bak bayrak böyle olması lazım. Bunun ben bir tane daha böyle çekmem lazım.
Ya. Hayır ya, bunları at çöp, bunlar çöp çöp.
Bir de birazcık büyütelim.
Ne dedin?
Hiç hiç. Arkadaşlar siz duymuştunuz.
Hiçbir şey.
Şimdi onu trolleyeceğim.
Adam duydu ya. Neyse, trollemiyorum, şaka yaptım. <laughs> Arkadaşlar biliyorsunuz. Bir video attım ama izlenmedi ya. Bu video tutar inşallah. Ama tutmazsa diye bir şey yok. Tutacak yani. Ben ona inanıyorum.
Ben de.
Sen inanmayı biliyor musun ya?
Biliyorum, biliyorum.
Ben de sana inanayım.
Evet.
Oğlum nasıl konuşuyorsun ya? Oğlum bu ne oldu lan? Bu ne oldu amına?
Ben çok yukarı çıktım ya.
Karınca mısın sen?
Evet.
Oğlum biraz böyle bir tık bir şey oldu ya. <clears throat> Ay, nasıl yapacak? Nasıl yapsam lan? Oğlum yıldızı nasıl yapacağım? Şu an duymuyor arkadaşlar.
O mikrofon, ben mikrofonumu kapattım.
Evet arkadaşlar, evet. Videomuza devam ediyoruz. Videomuza devam ediyoruz arkadaşlar ve Türk bayrağımızı nasıl yapacağımızı bilemiyorum. Şu an yanımda değil. Duymuyor. Şimdi geldi. Selam bir. Şimdi ben seni yenersem ne vereceksin?
Hiçbir şey.
Niye?
Ben seni yenersem 10 milyon dolar.
Aa, ben seni yenersem?
3 milyon.
3 milyon. Oğlum jüri yok. <laughs> Benim bayrağım böyle oldu.
Çok kötü oldu değil mi?
Evet.
Biliyordum ya.
Çok kötü oldu ya.
1 2 1 2 3 4 5.
Arkadaşlar şu an beni duymuyor. Trolleyeceğim.
1 2 3 4 5.
Trolleyeceğim onu arkadaşlar. Duymuyor beni. Onu trolleyeceğim, onu trolleyeceğim. Trolleyeceğim, trolleyeceğim.
Tamam ya. Trolleme.
Duymuyorsun ki.
Duyuyorum. Tamam ben gidiyorum ya.
Duymuyor arkadaşlar, duymuyor. Oğlum. Oğlum hangisi lan? Bu mu acaba? Bu mu? Hayır bu değil. Bu olması lazım. Ya bu mu? Ya şu. Budur ya. Nasıl içeyim? Şu an beni duymuyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu an duymuyor. <clears throat> Şimdi onun adasını TNT ile patlatacağım.
Şimdi beni duymuyor. Abi abi. Oha. Aha mikrofon açtı. Kardeşim.
Ha?
Buradaki koyun var ya.
Evet.
TNT koyacak bak.
Hani?
Çok dikkatli ol.
Nerede lan? Nerede? Nerede? Abi sen yapıyorsun değil mi?
Hayır hayır. Vallahi ben yapmadım. Oradaki koyun yapıyor. Koyun yapıyor. Koyun yapıyor. Koyun yapıyor, ben değil. Ben değil, ben değil.
Koyun nasıl uçuyor?
Koyun uçmuyor ki. Ben yapmadım. Ben burada geziyorum, ben yapmıyorum.
Yine bir yerleri patlattı.
Ben patlatmadım.
Sen patlattın, ben biliyorum.
Arkadaşlar şu an duymuyor, şu an duymuyor. Sütü içip duyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir trollümüze geçelim. Şimdi arkadaşlar duyamıyor. Vallahi mikrofon kapattım. Artık duymuyor beni. Şöyle bu muydu ya, görünmez iksiri. Arkadaşlar bunun adasını ne yapıyor göreceğiz. Eğer bok gibi bayrak yapıyorsa yani. Bir şeyler yaparız. Oğlum. Türk bayrağına da bok gibi denmez ama bu ne lan? Şu an arkadaşlar duymuyor. Oğlum, bu oyundaki gibi yapıyor.
Benimki bitti.
Bitti.
Evet, seninki.
Benimki bitti.
Çok, çok kötü oldu. Benimki bitmemiş.
Oğlum beyinsizsin ya. Bitti mi?
Evet. Benimki benim yerime gel.
Gel. Bitti mi?
Hayır. Evet.
Dur o zaman bir dakika bekle.
Yok.
Arkadaşlar mikrofonu kapattım. Sensitif. Benim görmez olduğumu bilmesin. Şimdi geldim.
Neredesin?
Çok güzel olmuş ama ben de bayrağı, ben de yıldızını böyle yapmalıydım ya. Neyse, ben puanlıyorum bunu o yüzden. Şimdi söylemeyeceğim. İkimiz beraber söyleyeceğiz. Sen benimkiye bak. Bu sırada. Nasıl bok gibi değil mi?
Evet.
Neyse bok gibi lan. Buradaki şeylere bak. Dünyanın en güzel bayrağı.
Böyle olsa da çok iyi olurdu.
Evet. Ben de öyle yapacaktım ama neyse. Kaç puan veriyorsun?
3.
Hadi ikimiz beraber söyleyelim.
Tamam. 1, 2, 3, 7.
1, 2, 3, 5.
Bir,
1, 2 ve 3. Ben 5.
4. Ben de 4.
Ah be, çok kötü yaz. Yapmıştım zaten, konuşamadım. Neyse arkadaşlar.
Ya ben onu nasıl patlatacağım şimdi?
Neyse ya. Hadi bir sonraki turumuza geçelim.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Hadi.
Arkadaşlar ikinci turdayız. Ve ben çekiyorum. Niye zıplayıp duruyorsun? Şimdi 1, 2, 3. Hadi bismillah. Dur bir dakika, ne çıktı? Brain Rot karakterleri.
Hayır, çok zor.
Nesi zor lan? Hadi yerlerimize geçelim arkadaşlar. Valla Türk bayrağını kırmadık. Niye kıracağımız var? Ve biz başka yere geldik ve bunları zar zor yaptık be. Komut kullanarak yaptık. Şimdi burasını yanlışlıkla kırmışım. Bir dakika düzelteyim.
Nereden?
Şimdi ben ne yapsam arkadaşlar? Çok zor valla. Şu an beni duymuyor arkadaşlar. Şimdi ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sadece ayaklarını yapmak için çok fazla düşündüm ama. Bok gibi oldu ya. Neyse arkadaşlar, bunun üstü kapalı. Neyse bunu da kapatayım. Arkadaşlar bu arada gövdesini nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ben Tung Tung Sahur'u seçtim. Şu an beni duymuyor. Ama onun ne seçtiğini bilmiyorum. Bakarız birazdan arkadaşlar. Ben şöyle gövdesini yapacağım şu an. İyi oldu diyor bakın arkadaşlar, iyi oldu diyor. Arkadaşlar ben de bir mod var. Tabelaya Brain Rot karakterinin adını yazarsan Tung Tung Sahur, yani evet Tung Tung Sahur yazarsan gelir. Gelir, öyle bir mod yaptım yani. Şöyle Tung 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 Sahur böyle yazıyoruz ve arkadaşlar birazdan gelecek. 1, 2, 3. Arkadaşlar bir yanlışlık oldu yani. Tung Tung Sahur'u az yazmışız. Yeniden deneyelim. Tung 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 Sahur. 6 tane yazmamız lazım arkadaşlar. Ve 1, 2, 3. Ve arkadaşlar modumuz gerçekleşti. Tung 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 Sahur diye yazdım ve Tung Tung Sahur gerçekleşti. Sen bitirdin mi kardeşim?
Evet. Seninkiden başlayalım. Ben
Tamam hadi gel gel. Çok güzel yaptım bak.
Şimdi bak bak.
Burada neden tabela var?
İ,
Tung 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 sahur.
Sadece oraya adını yazmak istemiştim. Hiçbir şey değil.
Tamam.
Şimdi seninkiye bakalım. Puan
Bu ne lan? Dört, dört gol.
Yaptım yani. Çok uğraştım.
Ben de.
Baksana şuna ya.
Ben çok uğraşmadım ama.
Ha, bakalım seninkiye. Geleyim ben.
Gel gel.
Bu ne lan?
Bombardiro krokodilo.
Bombardiro.
Aşağısında bombası var.
Onun bombası ne kadar küçük bir şey. Neyse. Sen emek yaptığın için ben senden daha çok emek yaptım. Şimdi hadi başlayalım. Benim puanım şimdi söyleyeceğim. Hadi.
1, 2, 3, 9.
8, Bana 9 mu verdin?
Evet.
Ben sana 8 verdim.
Ya nasıl patlatacağız? Aa, patlatmaya gerek.
Ve arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve parmağım minitin içinde. Ve kardeşimin de hesabını buraya koyuyorum. Ve videomuzun sonuna geliyoruz. Hepinize bay bay. Ve arkadaşlar, bu arada yapı kapışması yine gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.